Dünyanın en eğlenceli, en heyecanlı, en kaoslu, en spastik, en sayko, en sokuk ligi olan Süper Lig bu akşam başlıyor teyzemin evlatları. Alkış lan alkış alkış. <laughs> Vatana, millete hayırlı olsun. Efendim Galatasaray'ın kayrılmadığı, Fenerbahçe'nin ikincilikten ayrılmadığı, Trabzonspor'un kafasına göre takıldığı ve sonunda Beşiktaş'ın şampiyon olacağı bir sezon olsun inşallah. Amin ya Rabbim. Ben sana olacakları net bir şekilde söyleyeyim akrabam. Galatasaray yine her zamanki gibi kayrılır. Trabzonspor yine her zamanki gibi Galatasaray'ın yararına ne varsa onu yapar. Sen bir süre sonra mala bağlarsın. Yine 3-4 tane hoca değiştirirsin. Ben de tüm haksızlıklara rağmen, tüm senaryolara ve oyunlara rağmen sezon sonunda inşallah şampiyonluğumu ilan ederim. Çok ciddi söylüyorum, Galatasaray'ın kayrıldığını, Galatasaray'ın kollandığını düşünen kim varsa alayı götür. Alayı götür, gizliden gizliye kendine vurduruyordur. Geceleri de gizlice tanga giyiyordur. Yeter lan, yeter. Sürekli bir tutturmuşsunuz. Galatasaray kollanıyor, Galatasaray kayrılıyor. Öyle bir şey yok. Galatasaray her zaman hakkıyla oynar. Galatasaray her zaman hakkıyla kazanır. Bizim ülkemizdeki en büyük problem nedir biliyor musun akrabam? Yalancıyı sikmiyorlar. Sikmiyorlar ya, yalancıyı sikmiyorlar. Eğer yalancıyı sikselerdi, yani anayasamızda böyle bir madde olsaydı, bu arkadaş bugün burada bu kadar rahat yalan konuşmayacaktı. Oğlum o değil de sen o koltuğa niye oturdun la? O koltuk cenabet oğlum, manyak mısın la? En son o koltuğa oturana 5 attılar la, manyak. Gerçi sen de az cenabet değilsin, doğru. Doğru, çivi çiviyi söker, doğru. Ya canım çok sıkkın ya akrabalarım. 5 gündür Galatasaray'a gol atamıyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan hamsi buğulama? Hiç sesin soluğun çıkmıyor. Nasıl çıksın sesin soluğun? He? Nasıl çıksın? Dün gece benim Rapid Wien maçını izlediniz mi? İzlemediyseniz çok şanslısınız. Zira ben bile izlerken uyuyakaldım. Evet. Eskiden Abdullah Hunter hocamın bu taktiği rakipleri uyutuyordu. Artık bizleri uyutuyor çok şükür. Hadi gelin yeni sezon öncesi iddiaya girelim. Şampiyon olacağına inanan varsa ortaya büyük bir iddia koysun. Hadi, var mı götüne güvenen? He? Ben başlıyorum o zaman. Eğer ben bu sezon şampiyon olamazsam hepinizin elini öper alnıma koyarım. Tamam lan, senden korkan senin gibi olsun. Ben de şampiyon olamazsam eğer hepinizin elini öper alnıma koyarım. O zaman ben de şampiyon olmazsam hepinizin amına koyarım. Bence çok güzel bir iddia, çok mantıklı. He, şampiyon olsam da olmasam da her türlü kârdayım. <laughs> Win-win hesabı. Bence bu sezon ben birinci olurum, Trabzon ikinci olur, Fener üçüncü olur, Beşiktaş da dördüncü olur. Bok yemişsin sen. Bence bu sezon ben birinci olurum, Beşiktaş ikinci olur, Trabzonspor küme düşer, Galatasaray'da kapatılır. Şimdi benim kafam karıştı. Sana göre ikinci oluyorum, sana göre dördüncü oluyorum, kendime göre birinci oluyorum. Siz de kendinize göre birinci oluyorsunuz.
Bu durumda bak çok güzel, bu durumla alakalı çok güzel bir fıkra aklıma geldi la. Anlatayım la, lütfen anlatayım, anlatıyorum la. He, şimdi bir tane gazeteci bir tane çiftçiyle röportaj yapmak için köye gitmiş, tamam mı? İnekleri olan bir çiftçiyle röportaj yapmaya gitmiş. He. Demiş ki çiftçiye, ya demiş bu inekler demiş günde kaç litre süt veriyorlar demiş. Çiftçi demiş ki hangisi demiş, siyah olan mı beyaz olan mı? Beyaz olan demiş, 10 litre veriyor demiş. Peki siyah olan, o da 10 litre veriyor demiş. He. Peki demiş siz bunları neyle besliyorsunuz demiş. Hangisi demiş. Siyah olan mı beyaz olan mı? Beyaz olan otla besliyorum demiş. Peki siyah olan, onu da otla besliyorum demiş. Gazeteci sinirlenmiş. Oğlum mal mısın la? He? Hangisi hangisi diye niye soruyorsun la? Zaten cevaplar hep aynıdır. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hep aynı cevabı veriyorsun demiş. Çiftçi demiş ki ama demiş siyah olan demiş benim demiş. Benim ineğim demiş. Gazeteci demiş ki he anladım o zaman demiş. Peki beyaz olan kimin demiş. Çiftçi demiş ki o da benim amına kodumun salağı. <laughs> Şunun yaşadığı kafayı yaşamak için zamanında servet döktüğümü bilirim la. Neyse şimdi bırakın bu işleri de ilk hafta kim kiminle oynuyor söyleyin bakalım. Ben Sivasspor deplasmanına gideceğim, siz? Vallahi ligin açılışını ben yapıyorum. İnşallah bu bir işarettir de ligin de kapanışını da en güzel şekilde yine ben yaparım. Evet, bu gece kendi evimde Hatayspor'u konuk edeceğim canım. Ben de ilk maçımı Adana Demirspor'la oynayacağım. İnşallah sezon boyunca da sürekli Galatasaray'ın duygularıyla oynayacağım. Bana da ilk haftadan Samsunspor deplasmanı yazmışlar. Samsun maçı çok zor maç ya, of. Herkes Galatasaray gibi kek değil ki gidip 5 atayım. <laughs> Ya akrabam keşke her hafta seninle oynasam ya. Vallahi bak benim oyuncularım çok alıştılar sana ya. Şimdi yerlerini yadırgayacaklar. <laughs> Kızma la, tamam kızma. Kızma kızma gel. Çak bir beşlik. <laughs>